Gelinlerimden Tuğba, kayınvalidesi Gönül Hanım'la aralarında yaşanan gerginliği artık kökten çözüm bulduğunu söylemiş. Ancak Tuğba'nın bulduğu çözüm büyük eleştiri almış. Buyurun çözümü ve neden eleştirildiğini izleyelim.
Kızlar, ben kayınvalidemi artık çözdüm.
Nasıl?
Bana ne kaybettirdiyse hepsini
O ne ya?
gece otelde kazandım. Hem de kendi rızasıyla buraya imzayı attı.
İlgili makama. Gelinim Tuğba Erurul'a 75.000 TL borcum vardı. Bu borcu kendine elden ödeyeceğimi kabul, beyan ve taahhüt ederim.
İnanmıyorum.
Borç 01.08.2023'te ödenecektir.
Yes.
Yarışma bitince.
Gördünüz mü nasıl yatıştırmış Tuğba'yı?
Ödemezsem temerrüt faizini de ödeyeceğimi kabul, beyan ve rücu ederim. Bir de faiz.
Kabul ettin mi?
Evet, kendim bilerek ve isteyerek yaptım. Ne var, yapamam mı? O benim kızım.
Aynen öyle.
Bir gelin kayınvalidesine böyle bir şey imzalatır mı Allah aşkına ya?
O gelinin adı Kraliçe Tuğba ise imzalatır. Siz yapamazsınız.
Siz alıştırmışsınız parayla susturmaya. Sizi eze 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 yerin dibine sokmuş. Haberiniz yok kendinizden.
Oğlum da Tuğba bir şey istediği zaman azıcık somurtsa hemen anlarız biz.
İşte Tuğba kendini artık size öyle kabullendirmiş.
Her dediğini yapıyorsunuz yani.
Evet, bütün herkes yapar.
Tamam, kadın kendi rızasıyla atmış olabilirdi. Şu vicdanın nasıl rahat? Gerçi sende kalp de yok Tuğba.
Yok.
Yok.
Benim gönül anneme verecek toleransım kalmadı artık.
İnanamıyorum ya. Hangi birini söyleyeyim? 75.000 TL yarışmadan sonra vereceğine taahhüt etmişsin.
Evet.
Ay Gönül ablacığım neden böyle bir şey yapıyorsun? Senin fikrin mi mesela bu?
Ya ben Tuğba'yı geldiğimden beri biliyorsunuz bulamıyorum.
Üzüyorsun. Tamam.
Üzülüyor son anda bile mesela iki versem kazanacak, onu da veremiyorum. Bir veriyorum. Üzüldüğü için yani kendiliğimden ben ona sundum aslında.
Bunu durup dururken düşünmemişsindir sen. Tuğba mı baskıladı seni? He?
Söylesin, baskıladın mı?
Hayır, o somurttuğu zaman biz ailecek böyleyiz.
Allah Allah.
Yani onun somurttuğunda biz hemen bir hediye.
Bu gerçek.
Yani anlarız. O üzüldüğü zaman bunun bir şey isteyen bir şey verirse alırsa sevinir.
Bu gerçekten böyle ama.
Annesi babası da.
75 bin ne? Kim belirledi bunu? Neyin bedeli bu? O rakamı kim belirledi?
Şimdi o kendi aşağı yukarı anne işte senin yüzünden hep altın bilezik kaybettim dedi.
Evet.
O söyleyince neyse söyle bana dedim. O öyle deyince ben de söyle dedim.
Tuğba yani yaptıran.
Tabii o, çünkü ben öbür türlü bilemezdim.
Tuğba,
Ne istiyorsan dedim.
neyin bedeli bu? 75 bin ne?
Burada kaybettiklerim bedeli hesapladım.
Hesapladın.
Evet.
Bana o parayı vereceksin.
Her gönül annem bana bir verip kaybettirdiği paranın değeri bu.
Ya Nursel Hanım bence bu o kadar basit ki Tuğba'nın yaptığı. Neden? Hani o kadar kazanamayacağını biliyor ki. Yani o kadar kendiliğinden teslim olmuş ki kadını işte dışarıdan ekstra para almaya yönlendirmiş.
Şöyle söyleyeyim.
Şimdi ama bak bu da çok...
Bir şey, finalde daha yüksek ödül var.
Evet. Hayır. Bir dakika.
Bunu kazanamayayım. Başına daha ne gelecek? Araba alacak bana.
Hayır. Şimdi finaldeki kazanamadığını şimdiden garantiletmeye çalışıyor.
Ne alakası var?
Olay bu. Ama Gönül teyze sen üzülme, senin için o parayı da ben öderim.
Yok.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gram da umurumda olmaz, öderim.
Ben
Bir dakika.
Öderim.
Aynı anda, aynı anda değil.
Ben Gönül teyzeme kıyamam.
Bir şey söyleyeceğim. Senin sadakana ihtiyacım yok. İstiyorsan ben sana o parayı zaten atarım hesaptan.
Sadaka değil.
Şimdi IBAN at bana, IBAN.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, benim param.
Sadaka değil.
Sen paranla gönülü ezersin, Dudu'yu ezersin, beni ezemezsin.
Sen kendine sadaka mı istiyorsun? Tuğba, sen kendine sadaka mı istiyorsun Gönül teyzeden?
Hadi geç. Ya Cips parası benim için.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Cips.
Sadaka diye bir cümle Yo, demek ki senin için cips parası değil. Yüksek bir rakam ki 75 bin istemiş.
Ya bir şey söyle, boş konuşma.
Benim için cips parası ama.
Benim için cips parası. Bak benim söylediklerimi taklit etme.
Benim için. Yok.
Araya girebilir miyim?
Bir saniye.
Araya girebilirim.
Sevilay Sultan,
Tuğba sen gerçekten çok kötü örnek oluyorsun bu kızlara.
Evet, kötü örneğim.
sen diyorsun ki Sevilay'cığım, gelinini susturma yöntemin bu mu?
Kızlar akıllı olun.
Eleştiriyorsunuz Nuray'cığım, sen de parayla gelinini susturuyorsun diyorsun.
Ya hayır öyle bir şey yok ya. Sen nasıl bir kayınvalidesin?
Gelinim de seni parayla susturmuş Sevilay teyze.
Böyle demedin mi?
Ne alaka?
Nerede susturmuş beni?
Bir dakika.
Sevilay kız bana odaklan.
Heh.
Gelinin parayla.
Diyorsunuz ki parayla gelinini susturmanın yöntemini bulmuşsun.
Evet bulmuş.
Bak insanların gözündeki imajın bu.
Evet.
Bir şey en küçük şeyde bir şey alınıyor, bir şey ödeniyor.
Nursel Hanım siz...
Bilezik aldı hatırlarsanız.
Ha, siz de buradaydınız evet.
45 bin liralık bilezik.
Ya.
Takmıyorum bile, alıyor koyuyorum kenara.
Aferin sana.
Yatırım yapıyorum.
Nuray'cığım sen benim bayağı vereceğim tepkiyi vermişsin.
Evet.
Nasıl çözeceğiz biz bu durumu?
Alıştırmış, çözemez daha.
Alıştırmış.
Çözemez. Bazı küçük çocuklar bakkala gider veyahut da çarşıya gider, ağlaya ağlaya bir şeyler aldırır ya.
Aynen öyle.
Tuğba da aynı öyle olmuş. Yani daha alıştırmış.
Ya var ki, tamam var ki veriyor.
Bir dakika, lafımı bitireyim. Az önce bir şey söyledin, sen bir onu sonra açıklayabilir misin?
Ne?
Miyase dedi ki işte ben öderim şudur budur.
Evet.
Paranın aşağı. Dudu'yu niye kattın araya? Dudu'yu nasıl parasıyla susturuyor Miyase? Onu bir açıklama yapar
Vallahi orasını bilemem.
İşte kendini övmek için başkalarını ezmeye çalışıyor.
mısın?
Ya, ay, bir şey...
Canım bizim para ihtiyacımız yok Allah'a şükür.
Yok.
Bunu bana açıklamasını istiyorum.
Onun tarzı o. Nuray teyze tek başına beni geçemeyeceği için laflarıyla yanına bir iki yandaş almaya çalışıyor.
Evet, benim tarzım bu. Ya ben
Yani yanlış anlamayın.
yandaş derken.
Sizi gömmeye çalışıyor.
Evet.
Kendisini yüceltmek için.
Bizi gömemez.
Tarzı budur. Bak farkındaysanız ben kimseyi görmeden, gömmeden ona laf atarım.
Bir şey söyleyeceğim.
O onu yapamaz.
Onun açıklamasını istiyorum
Kayınvalideme bir şey söyleyeceğim.
Aynı anda değil.
ama.
Kayınvalideme 75 bin sen niye veriyorsun? Sen benim hayatımda yerin ne?
Aynen ya, ben ona...
Sen kimsin? Sana mı veriyorum?
Kale almıyorum.
O zaman konuşmayacaksın.
Şimdi ben de sana o zaman şunu sorayım. Tamamen benim bildiğim bir şey. Telefon aldıracakmışsın.
Evet.
45 bin lira.
Evet.
E böyle Gönül abla sürekli gerçekten de hani kendini kullandırmış olmuyor musun? Tuğba da yanında yüzüne baktığım için söylüyorum.
Ya
Hani bu arada bu kadar şey alıyorsun, senin de borun ötmüyor gördüğüm kadarıyla.
Ötüyor, ötüyor.
Hiç öyle gözükmüyor. Hep üzülüyor.
Ama Gönül Hanım, ben Tuğba'yla oğlumla o evde yaşayayım da paralarım onların olsun ayağında.
üzülmesin diye.
He?
Tabii.
Ona geliyor sanki
Evet.
Tabii o.
biraz.
Hayır ya, öyle değil.
Onun için her dediğini yapıyor.
Parasından bir şey söyleyeceğim. Parasından da vallahi hiç de bana vermez.
Daha ne yapsın ya?
Hediye alır. Hediye de sünnettir.
Tamam, parayla onlar işte.
Hayatım ben o üzülmesin diye yani kıyamıyorum ondan yani.
Diğerleri kıskanıyor mu?
Ya.
Kıskanıyorlar. Aynen öyle.
He?
Kayınvalideleri almıyor.
Aslına bakarsanız biri kayınvalide, biri gelin. İkisi artık anne kız.
Alan razı.
Hani evet Allah'ın razı, satan razı durumu var.
Bize ne?
Aslında bir şey söyleyeceğim. Onların bütçelerinin hepsi bir olduğu için aslında Tuğba kendi kendine almış gibi de oluyor.
O da doğru.
Evet.
Bir noktada.
Doğru.
O da doğru Gönülcüm.
Mesela şöyle de bir şey var. Tuğba dedi ya seni parayla susturuyor o zaman gelinin diye. Şöyle bir şey var. Benim kayınvalidem bana bağırmaz. Ben de ona bağırmam zaten. Bir alsam da ben yerimi bilirim. O da yerini bilir. O kadar biz zaten abartmayız.
Arada çıkışların oluyor canım, o kadar da.
Yani hep kendini sütten çıkma
Yok, belli bir noktada eğer ben çok sinirliysem o alttan alır beni. O çok sinirliyse ben alırım.
Yok yok, ben sizin de çok yükseldiğinizi
Ben niye almıyorum?
bizi gördüm.
gördüm. Bu sene çok dikkat ediyorsunuz, ona
Evet.
Evet, ben ediyoruz.
dikkat ettim. Ben tebrik ediyorum bu konuda. Çünkü hakikaten yüz yüze bakıyorsunuz ya, daha dikkatli olmak lazım bence de. Tuğba, eşinden talep edeceğin şeyleri niye kayınvalidenden talep ediyorsun?
Çünkü eşimin parası da kayınvalidemde.
Daha önce söylemişti.
Aa.
Söyledim.
Evet, evet. Daha önce dedi.
Evet doğru. Allah Allah.
Bütün paralar bunda.
Para onda. Ben aslında eşimden istiyorum.
Hayır yani şimdi bu telefonu kocam aldı diyemiyorsun. Kendim aldım diyemiyorsun.
Da diyemiyorum.
Sonuç olarak kaynanan bana bunu aldı, kaynanan bana şunu aldı, kaynanan bana araba alacak. E bu çok güzel bir durum değil.
Değil.
Ama bu durumu yaratan o. Ben ne yapayım?
Bu arada geçen gün de aslında bununla ilgili çok ağladın sen.
Evet, aynen.
Hani evet. Gönül Hanım'ın o kadar müdahale ettiğini söyledin ki bize, her şey müdahale olduğunu.
Belki de benim olan paraları bu şekilde alıyorumdur. Nereden biliyorlar?
Yo, ona çıkıyor.
Evet.
Bir de bezdirmeye çalışıyordu.
Benim olan paraları belki de bu şekilde alıyorum. Gönülcüm.
O da kazandığında bana getiriyordu ya ondan, çünkü o da öyle bir yerde ya ondan.
Tamam.
Ben 11 yıl muhasebecilik
Tuğba kazandığında mı?
Tabii hep beraber.
anlatıyor. 11 yıl muhasebecilik yaptım. Ben maaşı aldığım gibi kayınvalidem hemen o gün alırdı ben.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Evet. Evet.
Verirdi, kendi
Ben
Hayır,
verirdi.
verirdim daha doğrusu.
Yok
buna nasıl...
Yok, kendi verirdi ben.
artık.
Kızlar buna nasıl karar verdiniz ya? Mesela evlendin, ne dedi Gönül böyle oturdu, bu para bana mı gelecek? O şeyi bana nasıl ikna oldun?
Şöyle ikna olmadım. Şöyle oldu. Ben evlenirken benim bir miktar param vardı.
Tamam.
Evlendik, eşime dedim ki gizli saklı yok. Sen ben, ben sen. Benim şu kadar bir param var. Ortada paramız birleşecek. Para öyle kullanılacak dedim.
Sen istedin aslında birleş.
Ama ben eşimle birleşelim, yani üstüne koyalım. Varken çoğalsın dedim. Sen ayrı harca, ben ayrı harca demedim.
Tamam dedin, bunu yaptınız.
Dedim. Ben meğer ne bileyim kasanın kayınvalidem olduğunu. Meğer ben demişim ki kendi ağzımla farkına varmadan. Kayınvalideciğim al, benim maaşım da senin. Benim birikmişlerim de senin.
Hayır, ben de örtüşmüyor kafamda. Yani sen yeri geldiğinde asla hakkını yani ezdirmeyen, kayınvalidene karşı da herkese karşı da. Tamam diyelim ki eşinle konuşun. Eşin tamam dedi. Bir baktın kayınvalidenle birleşecek para. Neden hayır demedin?
Geç olmuştu.
Ne alaka ya?
Alıştırmıştım.
Maaşını eline sen alıyorsun. Para elinde, verme.
Nursel Hanım, ben buna çok geç aydım derler ya. Ben bunu bir yıl sonra aydım kayınvalidemin para onda olduğunu.
Tamam verme ondan sonra. Bir yıl sonra verme.
Hayır, nasıl bir yıl sonra?
Eşim meğer gizli gizli paraları kayınvalideme götürüyor.
Aa.
Bakın şimdi maaş günlerinde bunlar birleşirlerdi. Bir odaya kapanırlar. Pısır pısır.
Ne diyorsun ya?
Aa.
Yemin ederim ya, vallahi yalan söylemiyorum.
Şaka.
İnkar edebilir misin?
Tamam doğru.
Ne?
Verilecekleri falan canım alacak verecekleri.
Ya bir uzak dur hayatlarından ya.
Aman be sen de münasip.
Ya ne oldu? Haklı oldum değil mi? Ben içine
Bir
Haklısın.
girince.
saniye, bir saniye iyice anlayacağım ben.
Anlayın anlayın.
İnanamıyorum Gönül abla, bunların hepsi doğru diyorsun, bir de böyle yapıyorsun.
Ama oğlanı söylüyorum yani. O
Yalan, ben yalan söylemem.
Tamam da bu çok haksızlık değil mi?
verecekler.
Bu kız yeni evlenmiş, bütçede mesela bir şey konuşulacaksa, toplantıysa bu.
Keşke vermeseydim.
Bu kızın da girmesi gerekmiyor mu o toplantıya?
Ya haberi vardı ama gelmedi. O ama yok muydu?
Aa, davet ettik, iştirak etmedi.
Yok muydu? Sen söylemedin benim ben.
Aa, İhsan söylemedi mi? Haberi olmaz mı?
Bak.
O, buradan çıkıyoruz ya, biniyoruz arabamıza, otele geçiyoruz.
İhsan ilk kimi arıyor?
Ya annesi dedi.
Annesini.
Bir şey söyleyeyim.
Evet.
Kızlar ilk kimi arıyor?
Annesini.
Kayınvalidem cevap...
Annesini arıyor.
Annesini.
Gerçekten annesini arıyor.
Durum raporu alıyor. Tuğba ne yapıyor diye soruyor. O da diyor ki Tuğba'nın başı ağrıyor. Genelde başım ağrıyor.
O zaman sorun gönülde de değil, Tuğba'da da değil, İhsan'da.
Evet, İhsan'ı buraya getirelim.
Evet.
Hesabını soralım bence.
Gerçekten bak çok enteresan.
Anneciğim.
Anne
Buraya
Aa, bir
hoş.
Diyor ya.
de övünüyor ya.
bak şöyle söylüyorum. İhsan buraya gelirse stüdyo komple çiçek olur. Annesi de içine yatar böyle Banu Alkan klibi çeker.
Ben bir şey açıklayayım mı burada? Bugün kayınvalideler odasında Gönül Hanım ağzından bir şey kaçırdı. Ben önemli olduğunu düşünüyorum. En azından Tuğba duysun diye söylemek istiyorum. Sen geçen de bir seçim yapmak istediğini söylemiştin burada.
Yani ya ne dedin?
İhsan
Bir daha cümleni kendin
Ya
Ya kayınvalidem bizim hayatımızdan yerine geçecek, çıkacak da demiyorum, yerine geçecek, kayınvalide vasfına geçecek ya da
kur. Evet. Ya da İhsan annesiyle yaşlanacak
annesiyle Antalya'ya gidecek.
annesiyle birlikte Antalya'ya gidecek.
demişti. Evet.
demişti. Bugün onun mevzusu geçti. Direktmen dedi oğlum beni seçer.
Ama ben o bakıma Tuğba'la değil başka şey açıldı.
Bir şey söyleyeceğim. Yüzüme bak Sevilay teyze.
Bunu kayıtta mı söyledi?
Hayır.
Evet.
Yani kayıt başlamış mıydı?
Kayıttaydı evet.
Ne diyorsun ya?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, Tuğba'yı mı seçer şey mi
Bu
Dur
değil.
mevzu hayır.
aynı anda değil.
Bu mevzu daha önceden yaşandı ve eşim bana gerçekten bunu söyledi. Bir seçim varsa annem dedi.
Aa.
Ne?
Yani.
Ya bu seçim çok çirkin de bu arada. Hani şey o mu ben mi annen mi karın mı?
Ben hatta dedim ki annenin yeri.
Korkunç yani adamı bıraktığınız durum.
Hatta dedim ki.
Antalya'ya gidecek.
Hayır Nursel Hanım, adamı bıraktıkları durum kötü değil. Normal zamanda doğru. Anneni mi seviyorsun, beni mi seviyorsun olayı değil bu.
Evet.
Annenle bir arada evi barkı var kadının. Durumu iyi. Annen bizim hayatımızdan kendi evinde yaşasın. Evleri de yakın.
Yakın Bandırma ne kadar?
Gitsin Bandırma'da annen evinde yaşasın. Haftada 3 gün 4 gün görüşelim.
Tamam.
Bu
Bunu istemesi çok normal ama seçenek sunması ya o ya ben.
evet.
Yani diyor ki ya anneni görmeyeceksin ya beni görmeyeceksin diyor.
Görmeyeceksin demiyor.
Demiyorum.
Ayol annenle yaşlanırsın ne demek?
Ama Nursel Hanım şöyle düşünün. Ayrı ev yok mu?
Var.
Özgü'yle ben aynı evde yaşıyorum. Gidip görüyorum.
Kızlar kocalarınızı annesiyle sizin aranızda seçim yapmaya bence zorlamayın.
Ama kocalarımız da bu ayarı tutturamıyorsa
Baştan da ipinizi o zaman kaçırmayın.
alamam.
İşte alamamış o.
Tamam mı?
Aynen.
Şimdi anlattıkların şeyler ya tamamen ben şu an seni suçladım yani. Evet. Son tadımı yapıyorum. Kiminle yapıyorum? Hazır mısın Nuray'cığım?
Hazırım.
Ben dedi çok güvenli. Hadi bakalım buyurun.